Selamın sünnet şekli. Sual. Hanif selamıyla selam selam derim diyenler var. Böyle selam uygun mudur? Cevap. Hanif selamı diye bir selam yok. Peygamber Efendimizin bildirdiği normal selam vardır. Ne Peygamber Efendimiz ne de bir İslam alimi böyle selam vermemiştir. Böyle selam vermek sünnete ve Kur'an-ı Kerim'e uymadığı için bid'attir. İslam'dan önce Araplar hayyekallah yani Allah sana uzun ömür versin diye selamlaşırlardı. İslamiyet gelince, selamün aleyküm veya esselamu aleyküm diye selam verilmesi emredildi. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, Ayetlerimize inananlar sana gelince, selamün aleyküm de. En'am suresi 54. ayeti Henüz cennete girmeyen ama cenneti umanlar, cennet ehline selamün aleyküm derler. Araf suresi 46. ayeti Melekler cennet ehline sabretmenize karşılık selamün aleyküm derler. Rad Suresi 24. ayeti. Melekler selamün aleyküm yaptıklarınıza karşılık haydi cennete girin derler. Nahl Suresi 32. ayeti. Cennet bekçileri selamün aleyküm hoş geldiniz ebedi olarak buraya girin derler. Zümer Suresi 73. ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki Cuma günü vahşi hayvanlar birbirlerine selamün aleyküm, bugün cuma derler. Aleyke selam, ölülerin selamıdır. Din kardeşinize rastlayınca, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü diye selam verin. Resulullah birisinin kapısına gelince, Esselamu aleyküm derdi. Ehli cennet, nimetler içindeyken kendilerini bir nur kaplar. Rabbin ile şereflenirler, ve esselamu aleyküm ya ehli cennet denir. İşte Kur'an'daki selamün kavlen min rahim ayetindeki murat budur. Ondan sonra Allah onlara nazar eder, onlar da Allah'a nazar ederler. Rablerine nazar ettikleri müddetçe başka hiçbir nimete iltifat etmezler. Ta ki Allahü Teala'nın temaşası kalkıp nuru ve bereketi kalkıncaya kadar.